Şimdi e, bir yine konuşmanızı ben dinliyorum ara ara tabii ki e, takip ediyorum sizi. <laughs> E, konuşmalarınızdan bir tanesinde şöyle demişsiniz. E, üniversiteye gidemedim e, ama galiba başardım demiştiniz. E, bu beni o kadar etkiledi ki e, o, yani ben şöyle hissettim, hissimi söyleyeyim size. Ee, üniversiteye gidememiş olabilirsiniz. Orada babayla da bir takım hani böyle bir şey var anladığım kadarıyla ama e, birkaç üniversiteyi bitirmiş bir yazar gücüyle bence yazmışsınız gibi hissediyorum ben. Bunu da naçizane kendi fikrim söylemek istedim. Peki o e, hani yani böyle üniversite dönemiyle ilgili tabii ki o, belki onlar da anı kitaplarına, anıların, anı defterlerinize yansımış olabilir. Hani babayla olan bir, bir TEDx konuşmanızda dinlemiştim onu.
Evet.
Hani bir direnç var orada. Onu da e, söylemek ister misiniz hani?
İşte e, babam e, şey dedi, işte canım dedi, koleji okudun, işte İngilizceyi de öğrendin, tamam işte ne gerek var dedi filan. Yani onun korkusu ben orada birine aşık olurum. <laughs> O beni koruyordu yani. Ondan sonra e, bir şey de diyemedim tabii, yani ne diyeceksiniz. E, ama işte daha sonra kendi kendimi yetiştirmeye çalıştım. İşte o da ancak bol bol okumayla, okumayla ve biraz da bilinçli bir okuma. Yani hani boş e, eğlence kitaplar değil de kendime heh, kendimi yetiştirecek kitaplar. Ne bileyim, tarihi kitaplar, tarih kitabı, felsefe kitapları, e, önemli insanların biyografileri, otobiyografileri. Hani bunlardan her birinden bir şey öğreniyordum. Onun üstünde duruyordum. Hani böyle boş kitap olmasın da bana bir şey katsın diye. O şekilde çok bol okuyarak kendi kendimin üniversitesini yapmaya çalıştım. <laughs> Ay artık bilemem yani. <laughs>
Ben de şöyle böyle minik minik benim de böyle yazmaya hevesim var aslında, ufak ufak benim de denemelerim oluyor ama çok amatörce gerçekten.
E, hep öyle başlıyoruz.
Ee, öykü niteliğinde böyle e, hikaye, küçük hikayeler birkaç sayfalık yani böyle uzun olmayan, e, dediğim gibi çok amatör daha. E, öyle bir hevesim var. E, ufak tefek çabalarım da var ama zaman gerekiyor gerçekten. E, düşünmek gerekiyor, bir sistematiği oturtturmak gerekiyor kafanızda. Ve geldiği anda da hiç beklemeden yazmanız gerekiyor. Öyle de bir şey var.
Evet, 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 evet.
<laughs> Ee, peki e, böyle yazmaya çalışanlara bir öneriniz olur mu? Bana mesela bir öneriniz olur mu?
Şimdi e, mesela e, benim için günlük tutmak çok işime yaradı. Neden? Kendi duygularımı yazıyordum, kendi kendimi analiz ediyordum. Mesela bir arkadaşıma kırıldım.
Üzüldüm. Niye kırıldım? Yani onu ben kendimle sanki iki kişi konuşur gibi. İşte bana bunu dedi. Peki o niye bana bu kadar dokundu? Yani acaba gerçekten bir yere mi dokundu yoksa öyle bir laf mıydı falan. Yani insan e, günlük yazarken çeşitli duyguları tahlil ediyor. Tahlil ettiğiniz zaman karşınızdakini de daha iyi anlayabiliyorsunuz. Onun için mesela ben onu öneriyordum. Yani e, yazmak isteyeyim.
Ben bunu e, zaman zaman e, hayatımda yap, ama tabii rutine binmiş bir anı defteri yok bende ne yazık ki. E, ama zaman zaman beni çok etkileyen, hayatımda böyle değişikliklere yol açan olayları, etkilendiğim olayları kendim böyle anıymış gibi o dönemde ne hissettim, ne oldu, neler yaptım, işte onları böyle not aldığım şeyler var ve çok haklısınız, ben de aynı şeyi düşünüyorum. Dönüp dolaşıp hani oralardan bir şeyler çıkıyor diye düşünüyorum ben de.
Evet, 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 evet. Çünkü duygularınızı tahlil ediyorsunuz ve onlar kayda geçince ve siyah beyazda orada yazılı olunca daha bir belirgin oluyor. Sırf düşünce uçabiliyor. Ama yazdığınız zaman, tekrar döndüğünüz zaman ya böyleydi, öyleydi, daha bir oturuyor.
Geçmişten geldiği için bu yazılar, siz kendi e, o kronolojik duygu değişikliklerini de aslında tahlil edebiliyorsunuz, gözlemleyebiliyorsunuz kendinizi. Bu da çok değerli.
Evet, mesela şu olaya o zaman ne kadar üzülmüşüm, aynı benzerini bugün yaşamışım, üstünden üç beş sene geçmiş, gülmüş geçmişim.
Bunlar o kadar değerli ki işte yaşarken anlamıyoruz çünkü. E, geriye baktığımızda fark ediyoruz. Bence hani gençlere de vereceğimiz mesajlardan biri de bu olabilir diye düşünüyorum.
Evet, İlk kırılış o çok insanı acıtıyor ama sonra daha güzel anlıyorsunuz niye o öyle geliyor, gülüyorsunuz içinizden. Evet.